Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak gençlere hizmet etmeye, gençlerin önünü açmaya çalışmak için çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. Ankara'da yabancı öğrencilerimizi evlerinde hissetmeleri için onların güzel bir şekilde okuyarak, diplomalarını alarak ülkelerine ve dünyaya hizmet etmeleri için biz de burada olduğunuz müddetçe sizlerle birlikte çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. on altı ülkeden gelen bütün öğrencilerimizin on altı ülkeye, gönül coğrafyasına selam ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ben çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü burada yabancı ülkelerden gelen e, öğrencileri bir ortama toplayıp e, çok güzel sofra hazırlıyor. Çok memnun oldum.
Bu programı düzenlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bugün uluslararası öğrencilerle burada Türkiye adına bulunmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Teşekkürler.